Mohaç Meydan Muharebesi, bin beş yüz yirmi altı. Tarih, yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altı. Mohaç Ovası, günümüz Macaristan sınırları içinde. Osmanlı İmparatorluğu, Sultan Süleyman komutasında. Macar Krallığı, Kral ikinci. Lajos, Ludwig komutasında. Mohaç Meydan Muharebesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'da genişleme politikasının bir parçasıydı. Macaristan, o dönemde Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerlemesine karşı duran önemli bir güçtü. Ayrıca, Macaristan'ın zengin toprakları ve stratejik konumu, Osmanlılar için cazip hedeflerdi. Sultan Süleyman, güçlü ve donanımlı bir orduyla İstanbul'dan yola çıktı. Yaklaşık yüz bin kişilik bir kuvvetle Macaristan'a ilerledi. Macar Kralı ikinci. Lajos ise yaklaşık yirmi beş bin kişilik bir orduyla Osmanlıları durdurmak için hazırlandı. Savaş alanı, Mohaç Ovası, savaş için seçilen yer oldu. Düz ve geniş bir alan olan ova, büyük ölçekli orduların manevra yapabilmesi için uygundu. Savaş başlangıcı, Osmanlı ordusu, savaşın başında klasik bir taktik kullanarak sahte bir geri çekilme yaptı. Macar ordusu, Osmanlıların geri çekildiğini düşünüp onları takip etmeye başladı. Çarpışma, Macar ordusu, Osmanlı ordusunun merkezine doğru ilerlerken, Osmanlı kanat kuvvetleri hızla hareket ederek Macarları çevreledi. Bu kuşatma taktiği, Macar ordusunun büyük bir kısmının kısa sürede imha edilmesini sağladı. Sonuç, savaş sadece iki saat sürdü ve Osmanlıların kesin zaferiyle sonuçlandı. Macar ordusu büyük kayıplar verdi, Kral iki. Lajos savaş sırasında boğularak öldü. Osmanlı İmparatorluğu, Mohaç Zaferi, Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki gücünü pekiştirdi ve Macaristan'ın büyük bir kısmı Osmanlı hakimiyetine girdi. Macaristan, Macar Krallığı'nın direnişi kırıldı ve ülke, Habsburg ve Osmanlı etkisi altında parçalandı. Budin, Buda şehri, bin beş yüz kırk birde Osmanlıların eline geçti ve Budin eyaleti olarak yönetildi. Avrupa siyaseti. Osmanlıların Avrupa içlerine doğru ilerlemesi, Habsburglar başta olmak üzere diğer Avrupa devletlerini ciddi şekilde endişelendirdi. Bu durum, Osmanlı-Habsburg rekabetinin ve birçok savaşın başlamasına neden oldu. Mohaç Meydan Muharebesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri üstünlüğünü ve stratejik dehasını gösteren önemli bir dönüm noktasıdır. Savaşın ardından Osmanlılar, Avrupa'daki etkilerini daha da artırmış ve bölgede uzun süre kalıcı olmuştur.